Hmm, e, ben şey için gelmiştim yani hmm, e, meyve... E,
Gel lan gel, çekinme, merak etme, yemeyiz seni. <laughs>
Nasıl meyvelerini iyi mi? Sakın çürük mürük olmasın ha. <laughs>
yok abla. E, sizinkilerden iyi olmasın ama meyvelerim çok iyidir. E, ters zamanda geldim galiba.
Ayol ister ters gel ister düz, bizim için hiç fark etmez ayol.
Muz getirdin mi? Muzun iyi mi? Bir görelim.
Bakın şu muza abla. Ye bak bir tane. Beğenmezsen para verme. Bu muzdan anlamıyor. Sen ye ablacığım. Ablacığım ye. Gel. Buyur ablacığım ye. Ye. Ye ablacığım ye. Ye.
Ay.
Herkes olduğu yerde kalsın.
Ye ablacığım. Ye. Ye.
Polis.
He?
Kimse kıpırdamasın. Bu bir baskındır.
Kızlar toparlanın, söz Fato'da geldi.
Yürüyün bakalım yürüyün. Merkeze gidiyoruz. Şuna bak. Evine çoluğuna çocuğuna götüreceği yerde burada hayat kadınlarına yediriyor.